Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün beraber Forager oynayacağız. Başlayalım. Ben tabletten oynamıştım daha önce bu oyunu. Bir yirmi saat falan oynamıştım. Çok bir şey hatırlamıyorum ama olsun, şimdi beraber şey yaparız, gelişiriz, oynarız. Güzel olur diye düşünüyorum. Geçen sene oynamıştım işte ben. Hem bu oyunun ambiyansı sakin. Uzanarak, yatarak falan izlemek belki sizin için keyifli olabilir. <clears throat> Çünkü ben bu tarz oyunların videolarını böyle yatarak, bir şeyler yaparken falan izlemeyi çok seviyorum. Arkada ses olarak falan açmayı da seviyorum. Ben uyurken çok video izleyen bir insanım çünkü. Umarım böyle insanlar varsa aranızda onlar için güzel video olur. Şimdi dalyandı sanırım balık tutmaya yarayan şeyler. Onlardan yapacağım birkaç tane. Yemek sorunumu çözmesi için. Şunu da kazalım. <laughs> Bakayım yapabiliyoruz mu? Nasıl craft yerini açıyorduk ben unuttum. Şuradan mıydı? Yok, buradan da değil. Nasıl yapıyorduk ya? Hıh, buradan buldum. Şimdi evet dalyan. Şunlardan yerleştireyim birkaç tane. Bu kadar yapabildik. Biraz kazalım. Bunlar uzun vadede bence çok güzel oluyor. Yemek sıkıntısı çekmiyorsunuz. Hoş oluyor yani. Bir tane daha çıktı, süper. Benim ilk videom. Anlayacağınız üzere bayağı heyecanlıyım aslında. Çok uzun zamandır video çekmek istiyordum. <laughs> on sekiz yaşındayım arkadaşlar. altı yaşından beri falan tablet almıştım sanırım, altı ya da yedi yaşındaydım. O zaman böyle YouTube'da video çeken abileri ablaları görüyordum. Çok özeniyordum. Benim de yapmam lazım diyordum. Dedim hadi bakayım bugün yapayım bari, niye yapmayayım ki yani. Öyle yaptım arkadaşlar. Bu arada seviye atladık. Şey basalım. Hmm, nereden? Hah, buradan yapıyorduk, hatırladım. Şey, nereye versek? Yağmacılığa vereyim ya. Evet. Çok düşünmedim. Bir etkisi olacağını sanmıyorum. Biraz daha dalyan yapsam aslında iyi olacak. Çünkü açlık, açlık krizine gireceğiz birazdan gibi hissediyorum. Burada bir şeyler büyüyor. Ben orada şey yapayım. Bir tane daha koyayım, koyabiliyorsam. Evet, koyabiliyorum. Hop. Anam, yanlış koydum. Olsun. Şuna nasıl ulaşacağız buradan? Neyse, köprü koyarız. Şu an ağaç kalmadı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Gelir herhalde birazdan, orada şuraya bir tane köprü koyayım.
Ama burada ulaşabilirim. Görüntüyü çok bozuyor. Çok sinir oldum şunun şurada olmasına ya. Ama sanırım yapacak bir şey yok şimdilik. Kalsın orada. <coughs> Aman arkadaşlar bu ara var ya çok hastayım. Herkes çok hasta. Tek değil. Ben, tek ben hasta değilim. Aman konuşamadım. Kardeşim çok hasta. Spora gidiyorum, oradaki hoca hasta. Annem hasta oldu, babam hasta oldu, arkadaşlarım da hasta. Ne oluyor ya? Bu aranızda var ya <clears throat> on kişi falan izler herhalde bu videoyu. Beşiniz falan herhalde bu ara hasta olmuşsunuzdur. Bu arada balık falan yakaladık, süper oldu. Fırın yapalım bir tane. İki tane koyayım. İhtiyacım olur diye düşünüyorum. Hmm, bir şeyler yemeliyim. Ne yiyeyim? Portakal yiyeyim bir tane. İki tane yiyeyim. Hadi üç olsun. Şu balıkları pişirmek istiyorum ama kömürsüz pişiremem değil mi? Evet, kömür yapalım o zaman şurada bir dört tane. Bütün odunlarımı kullandım sanırım ya. İşte böyle arkadaşlar, ben iki şeyi aynı anda yapamıyorum. Aynı anda size laf anlatmaya çalışıyorum ya oynarken. <laughs> Öyle bir saçmalık var bende. Ama yapacak bir şey yok, alışırım yani. Bünyem alışır bence. Aha bir tane daha balık yakaladık. Balık pişirelim de yemek sorunumuz çözülsün. Aha, şuna ulaşmak için platform koydum. Ulaşamıyorum. Ayıp ya. Neyse şunu yiyeyim. Şunu da yiyeyim bari. Şuraya şey koyayım. Bir tane daha kö- köprülerden yer yapayım şuraya. Çok çirkin gözükecek ama ağacım bitmiş. Şunu keselim. Ben çok takıntılı biriyim aslında oyunlarda falan. Yani yaratıcı olabildiğim oyunlarda düzenini kendim belirleyebildiğim şeyler yaparken aşırı detaycıyım. Minecraft falan oynarken ya da Terraria falan olsun ne bileyim. O yüzden böyle istediğim gibi falan olmayınca çok sinirleniyorum. Alt üstü yanlış, yanlışlıkla bir tane şey koydum. Şurada amma lafını yaptım değil mi? Şunu kesmeden bir şu balığı alıp pişirmek istiyorum. Ona taktım kafayı. Şuradan koyalım. Hah. Tamam. Çok şükür aldım. Şimdi şuradan balık yapalım bir tane. Şu uğur böceklerini sanırım kavanoza falan koyabiliyorduk. Öyle hatırlıyorum. Onunla bir şeyler yapılıyordu da. Ne yapıldığını hatırlamıyorum işte. Geçen sene ama şeyi çok hatırlıyorum. Baya böyle <clears throat> kutuluyordum onları, biriktiriyordum. Ama niye yaptığımı inanın hatırlamıyorum. Aha, iki, aha kum çıktı, balık yakaladık diye sevinmiştim. Olsun, kum da işe yarar herhalde.
Kazalım kazalım. Para nasıl kazanıyorduk bu oyunda onu da hatırlamıyorum. Bakalım bir yolunu buluruz herhalde. Seviye atlamışız. Şuradan becerilerden bakalım. Şurada <laughs> belki bundan para kazanabilirim. Neymiş bu? Anında kırk para kazan. Tamam. Gerisi umurumda değil. Şu an para istiyorum. Ocaklar bir de ne yapıyormuş her seferinde? Fazladan dört para üretiyormuş. Ha, parayı biz üretebiliyoruz sanırım. Aa, hatırladım. Mahzen falan vardı. Para yapıyordu sanırım onlar. Takasla pazarları açıyormuş. Büyü ne yapıyormuş? X P veriyormuş bize arkadaşlar. Buradan yay falan ok açabiliyoruz. Bu neymiş? Çantaya dört göz daha ekliyormuş. Tamam, iş görür. Hepsi iş görür yani doğal olarak. Çelik, cam falan filan. Tamam, neyse şimdi para kazandık. Ada alabiliyoruz mu bakalım. Ee, <clears throat> heh, arazi al. altmış, otuz. Bunlar pahalıymış. Aa burada, aa burada bulmaca var. Ee, şu çocuğu dövelim. Ama yoruldum. Balık var mı? Heh, var. Şu adamı dövelim arkadaşlar. Heh. Kafasına vurduk. Hmm. Şimdi şunu... Bulmaca nasıl çözülüyor hatırlamıyorum. Bundan çözmüştüm galiba. Ama deneyeceğiz tek tek. Lan işte bu arkadaşlar. Gerçekten çok akıllı ve zeki olduğumu bilmeyen varsa öğrensin. İşte böyle. Tek hamlede bulmaca çözerim ben. Üstün hafızamdan ötürü. Ama anahtar gerek işte. Bunu, bunu da hesaba katmalıydım. Neyse daha fazla kaynağa erişeceğiz. O iyi oldu. Şu altınlardan yapılıyordu anahtar galiba. Onu hatırlıyorum. Ee, şunlar altın değil mi? Evet. Bizim karakter çok tembel arkadaşlar. Şu balığı pişirelim. Yesin. Kömürü de kazalım. Heh, aldım. Şunu yiyeyim de gideyim o altını kazayım. Gidelim gidelim. Hmm, şunlardan X P mi alıyorduk? Yok, bunlar kutulanan sanırım. Yok, alamadım. Aldım mı? Heh, aldım. Doğru. Şu neymiş? Altın. Heh, onu alalım.
Şu sandığı açmak istiyorum. İtem falan çıkıyor mu acaba içinden? Öyle bir şey hatırlıyorum beynimin derinliklerinde ama şunu da alalım. Aha, inşallah balıktır bunlar. Kum, balık. Burada yok. Tamam, bir tane daha balık yapalım. Hmm. Yeteri kadar altınımız var mı acaba? Aman şeye vurdum yanlışlıkla fırına. Bakalım altınımız ne kadar var max? Ha, kömürüm yok. Yarım. <clears throat> İki tane yapabiliyoruz. Arkadaşlar normalde oyunun başı fakirlik doğaldır bu aşamada. Olur yani öyle. Dert etmeyin. Ben bir üç bölüme falan zengin olurum. Şuradan altın yapacaktım. Bak ne kadar yapıyorum. Üç tane yapabiliyorum. Hmm, kömür kıtlığı var. <clears throat> Ağaç kesip onlardan kömür yapacağız. Yapacak bir şey yok yani. Kömür çok spawn olmuyor çünkü maalesef. Sandığı açsam başım bayağı göğerecek aslında. <clears throat> Arkadaşlar şu boğazım bir türlü iyileşmedi var ya, çok üzüyor beni bu ya. Böyle sanki tütün ürünleri kullanıyormuşum gibi böyle bir şey var. Kötü bir his var boğazımda. Çok şükür bir şey kullanmıyorum. Ama öyle kötü hissediyorum kendimi yani nefes alamıyorum. Seviye atladık bu arada. Ama bu bize zarar vermesin. Bunu öldürelim. Hı, tamam öldürdüm. Şimdi neye verelim? Envanter şeyine verelim bu arada becerilerden. Bu herhalde şimdilik daha iyi olur. <laughs> Yeni şeyler bulacağız ya sonuçta. <laughs> Aynen. Şuraları da kazalım. Şu turpu da alayım birazdan gidip. Açız bu arada. Şu balığımızı yiyelim. Şu kadar altınla anahtar yapamam çünkü. Evet hatırladım. O örs müydü? Aynen ona ihtiyacım var. Şimdi elimdekilerle biraz kömür yapayım. Bayağı fakiriz arkadaşlar ya. Siz sıkılıyorsunuz kesin şu an izlerken. Ben bile birazcık sıkıldım açıkçası.
Ben normalde Minecraft çekecektim. Ama ilk video Minecraft çekmek bence iyi fikir değil. Çünkü insanlar o zaman seni Minecraft kanalı sanıyor arkadaşlar. Ben Minecraft kanalı olmak gibi bir hedefim yok. Ben her şeyi oynamak istiyorum bu kanalda. O yüzden böyle chill, böyle kafa dağıtan, sakin, aynı zamanda izleyenlerin beni tanı- tanıyabileceği bir oyun oynamak istedim. Çünkü gördüğünüz üzere bu oyun bir kazma simülasyonu olduğu için ben bunları kazarken siz sıkılmayın diye boş boş konuşuyorum yani. O yüzden işte. Bunları kutluyorduk aynen arkadaşlar. Ne bileyim, bir daha söyleme ihtiyacı duydum. Bu yine acıktı ya. Balıktır inşallah bu. Aynen balıkmış. Ee, ama kömürüm bitti şimdi ya. Çok ciddi bir fakirleşme var arkadaşlar dünyada. Bakalım balığımız pişsin. Şu an kazarsam canım gider sanırım. Bayağı az açlığım çünkü. Ha, şunu yiyelim. Bakalım şey yapabiliyoruz mu? Ee, şurada mıydı? Ha, ocakmış bunun da, doğrusu değilmiş. Tuğla istiyor bir de. Tuğla nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Kömürle taş. Kömürüm yok. Şuradaki ağaçları kazıyım. Bakın vurdu bana arkadaşlar. Öldürdüm onu o yüzden. Hak etti yani. Hı. Şunu da alalım. Of, yorulup duruyorsun sen de. Kanka yani. Senin tribini çekiyoruz bir saattir. Hı, kendinden kömür çıktı. Hayret. Tamam. Ee, balığımız da yok. Hiçbir şeyimiz yok ama. İyi tamam. Balıksındır umarım. Balıkmışsın, süper. Tamam. <clears throat> Aldık bakalım. Şimdi kömürümüz yok. Ama şundan maksimum beş tane yapalım. Tuğla mı kiremit miydi neydi, ondan yapalım şimdi. Şunu yiyeyim. Yemeği unuttum galiba. Balık mı? Yok, bu yosunmuş ama bu yosun yeniyordu diye hatırlıyorum. Umarım yeniyordur. Bayağı açlık çekiyoruz çünkü. Ee, tuğla yapalım. Hmm, beş tane yapalım. Orada da taşı boş ver da şunları kazalım.
Yine acıktık arkadaşlar. Yoruldum acıkmaktan. Doyuramıyoruz biz bu arkadaşı. Ama çok çalıştırıyoruz, haklı aslında. Şunu öldürelim de balıkları toplayayım orada. Arkadaşlar muhabbetim sarmıyorsa özür dilerim yani ilk videom. O yüzden şey yani kusura bakmayın, ne diyeceğimi bilemedim. Çok şey yapmayın yani, rahat olun. Alışırım bir üç dört video sonra. Aa, turplarımız varmış, pancarmış. Biraz yiyelim de doyalım. Şuraya şu çok sinirimi bozuyor bu ya. Neyse. Ona yapacak bir şey yok. Onu kıramam. Ah, odunumuz yok. Şu ağacı keselim. Şey, ocak yapayım. Şuraya sığdırabilirim umarım onu. Ama oraya sığdırmasam da olur yani. Şöyle şurada. Aman, şurada dursun. Buradan neler yapıyor? Anahtarı buradan yapıyormuşuz. Para yapabiliyormuşuz buradan arkadaşlar. Şimdi vıcık bir kazma falan. Heh, aynen. Shadow ateş böceği bu işe yarıyormuş. Başka işlere de yarıyordur da. Ee, ne yapalım şimdi o zaman? Demir yapalım birazcık da. Altın, demir, memir bir şeyler yapalım. Yine kömürümüz yok. Arkadaşlar şöyle yapalım. Daha aklıma konuşacak bir şey gelmediği için ben birazcık eşya kasana kadar susayım. Burayı da hızlandırayım. Görüşürüz bir on beş dakika sonra falan.
Arkadaşlar birazcık kasıldım, bir şeyler yaptım. Kömür mömür var, bir şey var ama anahtar yapacak kadar eşyamız var şu an. Şu sandıktan ne çıkacak bakalım. O yüzden şey yaptım. Devam ediyorum. Bıraktım hızlandırmayı. Niye o kömüre geçiyor anlamadım. Bak sanırım bu. Bilerek yapmıyorum çünkü. Neyse yedim pancarları da. <clears throat> Heh, anahtarımızı aldık. Bakalım açalım. Şunu da kazıyım, yolumuzu kapıyor. Bakalım bu ne? Paralar artık güzel, daha değerli, süper. Bakalım bu yemek galiba. Yemek, evet. Arkadaşlar şimdi kafama dank etti de sadece kazdığımız bölümden nasıl video çekebilirim bilmiyorum. Böyle sizinle sohbet edecek çok şey de bulamıyorum ilk serim olduğu için. Ne yapsak ki ya? Ben buna devam etmeyeyim <laughs> en iyisi. Bu, bu, bu ilk ve son video şey olsun, Forager videosu olsa. Siz de şey yapın, <laughs> beni tanımak için izlemiş olun artık. Ne yapayım, şey yapamadım. Bir şey <laughs> diyemedim yani, kusura bakmayın. Ben ne bileyim, çok heyecanlıyım böyle. Her videoda böyle size muhabbet bulmak için böyle ter içinde kalamam. Böyle daha eğlenceli, daha böyle izlerken keyif alabileceğiniz bir oyun bulayım ben en iyisi. Kanalın ikinci videosu o oyun olsun. Madem öyle size birazcık daha kendimi tanıtayım. Bu, bu raddeye kadar dayanabildiyseniz de sizi canlı yürekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Aferin size yani. Ben bu kadar izlemezdim böyle sıkıcı bir video. Neyse kendimizi tanıtalım. Adım Eda Dila arkadaşlar. Eda da diyebilirsiniz, Dila da fark etmez, insanlar hepsini diyor. on sekiz yaşındayım arkadaşlar. Ee, başka ne söyleyeyim size biliyor musunuz mu? altı tane kedim var. Eskiden kuşum vardı arkadaşlar. O vefat etti.
Sultan Papağanı'ydı. Onu çok seviyordum. Rekabetçi oyunları çok sevmem arkadaşlar. Genelde sakin sakin şeyler severim. Böyle <clears throat> aksiyonlu şeyler olsa bile rekabetçi olmasından hoşlanmam. Çok becerikli bir oyuncu değilim mesela. Souls-like falan olsun, o tür oyunları hiç beceremem arkadaşlar. Evet, çeliği açıyormuş. Buna verelim bari. <clears throat> Ne diyorduk? Evet, Souls-like beceremem arkadaşlar. Yani herkesin bir şeyi var. Ben de o tarz oyunları beceremiyorum işte. Böyle açık dünya falan rol yapma severim. Skyrim falan olsun. Witcher üç olsun. Hoşuma gider yani. Başka? Başka ne söyleyeyim size arkadaşlar kendim hakkında? Metal müzik severim arkadaşlar. Onun dışında kulağıma hoş gelen her şeyi de dinlerim. Öyle ille de onu dinleyeceğim diye bir şeyim yok. Takıntım falan yok. Resim yapıyorum bu arada arkadaşlar hobi olarak. Bayağıdır yapıyorum böyle, hoşuma gidiyor. Oyun oynuyorum, resim yapıyorum. Hobilerim bunlar. Bayağıdır resim yapmıyorum bu arada. Bir sene falan oldu. Çünkü üniversite sınavına hazırlanıyorum şu an. Resim çizecek vaktim kalmıyor yani. Şey oluyor. Ya resim çizeceğim ya oyun oynayacağım. İkisini aynı anda yaparsam malum ders çalışmaya vakit kalmıyor. Ben de oyun oynamayı seçiyorum. Oyun oynamayı daha çok seviyorum resim yapmaktan çünkü. O yüzden bir senedir neredeyse hiç resim yapmıyorum. Yaptığımda da yağlı boya falan yapıyorum. Böyle hevesimi atıyorum biraz. Resim yaptığım zaman oyun oynamıyorum işte. Oyun oynamadığım zaman resim yapmıyorum. Bakalım ne olacak. Muhtemelen resim yapmaya bir süre daha ara vereceğim. Bıktım çünkü artık arkadaşlar. Ne yapayım bu arada? Biraz daha balık yapayım. Arkadaşlar şimdi ben aslında sizi kandırdım yani. Şey demek istedim. Dedim ya az önce size. Bir daha bu videoyu çek, bu, bu, bu oyunun videosunu çekmeyeyim. Başka oyun bulayım size. Ben ben tek başıma oynarım dedim sanırım. Dedim mi hatırlamıyorum. Dediysem de yalan söyledim arkadaşlar. Bu oyun çok sıkıcı, sıkıcı ya. İlk oynadığımda çok eğlenmiştim. Beni aşırı mutlu etmişti de. Şu an öyle böyle değil. Çok sıkıldım yani. Sebebini söyleyeyim size. Muhtemelen ben çok heyecanlandığım için böyle ilk kez video çekiyorum ya size. Çok heyecanlandığım için stres oldum şu an. Zaten bacağımı falan sallıyorum oynarken. Aynı anda oynayıp konuşmak zor geldi böyle. Bu oyunu yatarak böyle tabletten oynamak acayip keyifli aslında.
O yüzden bir daha bu oyunun videosunu çekmeyeceğim arkadaşlar. Ama ille de çek, ille de çek ya daha çok istiyoruz, çok istiyoruz derseniz yorumlara yazın. Ben sizi kırmam, çekerim yani. Ayrıca oynamamı istediğiniz bir oyun varsa falan yazabilirsiniz. Astroneer, Terraria falan, Minecraft oynayabilirim istiyorsanız. Başka bir öneriniz varsa onu da oynarız. Sıkıntı yok. Şimdi iki ay boyunca ben şu an kullandığım bilgisayarı kullanmaya devam etmem gerek. Çünkü ana bilgisayarım bozuk arkadaşlar. Benim ana bilgisayarım değil. Şey yapacağım. İki ay sonra falan para toplayıp toparlayabilirsem onu tamir ettireceğim. Ona geçeceğim sonra. Oraya falan geçersem Ark Survival Evolved falan tarzı oyunlar da çekebilirim isterseniz. Ya da o shader'lı falan Minecraft çekerim size. Gözleriniz şenlenir. Öyle işte arkadaşlar. Neyse bakalım. Bu güzel bir beni tanıyın videosu olmadı sanırım ama yapabildiğimin en iyisi bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka bir oyunla, başka bir videoda görüşmek üzere.